Efendim iyi akşamlar. Tekrar birlikteyiz. 2 hafta aradan sonra yine bir araya geldik. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yılbaşı tatili olması ve de malumunuz gribal enfeksiyonlarda şu anda bir artış var hem şehirde. Bu nedenden dolayı da biz geçen hafta ben, Raif Ugan, efendime söyleyeyim Hakan Turhan'dan gribal enfeksiyon yakalanınca çıkmayalım dedik. Aynı zamanda bir de Hüseyin de yoktu. Bizim gözümüz, nurumuz Hüseyin Cumalı yoktu. Dedik ki biz Hüseyin olmayınca biz çıkmayalım dedik. Öyle mi Raif? O yüzden de çıkmadık. Ve Hüseyin bugün burada yani. Hüseyin hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Bir sıkıntılı bir dönem geçirdin galiba. Özel bir günlerin vardı galiba ki ekrana çıkmadın.
Zafer, ara sıra ben böyle bunalıma girerim. Bunalımdaydım. 6 gün yattım, 7 gün.
Yatabildin mi gerçekten?
Evet yattım.
Sen 6 gün yattın yani.
Yani 7 gün yattım, 6 da değil.
Hayır yani şaka bir yana. 7 gün, ciddi 7 gün yataktan çıkmadın.
Gerçekten 7 gün yattım. Ya çıktım da evin içinde gezdim.
Hayır yani ben bir insanın 7 gün yatma olayını ben gerçekten anlamıyorum Hüseyin'cim.
Zafer'cim ben bunalımlı bir insanım. Bunalımdayım, yatarım.
Şu an atlattın bunalımı.
Atlattım şu anda.
Sıkıntı yok.
Evet.
Düzgünsün, rahatsın.
Aynen. Şu an çok relaksım. Hazırım.
Evet.
Kafayı dinledim. Geldim. Yayındayız. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Evet. Evet. Ya gerçekten bizim işimiz bugünlerde bayağı. Aslında siz bu programın şu anda ekranı görüyorsunuz. Bir de ekranı arka tarafı var aslında, onu görseniz. Hakan geçebilirsin Hakan, sıkıntı yok lütfen. Hakan lütfen. Hakan geç. Geç, çekinme geç lütfen.
Canlı yayına geç gelen.
Hakan Turhan niye canlı yayına geç kaldı? Aslında Hakan Turhan aslında içerideydi ama Hakan Turhan sınava girdi. Bir online sınav vardı. O yüzden sınava girince arkadaşın böyle yayına geç kaldı. Artık böyle bir durumda gidiyor. Böyle bir ailenize, evinize kadar konuk olduğumuzdan da rahat rahat konuşabiliyoruz artık. Ne diyeyim yani.
Evet.
Evet, tekrar diyelim. Bu hafta da yine gazete arkadaşlarla birlikte bu haftaki gelişen olayları yorumlayacağız. Elimizde öne çıkan olayları ve bu akşam bir konuğumuz var. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz programın ikinci bölümünde bizlerle birlikte olacak. İlk bölümde kendisi yok. Bildiğiniz gibi Bakan Bey'in bir ziyaretinden dolayı ki o programda kendisi iştirak etti ve saat 22'de yayınımıza katılacak ve Sakarya'da özellikle AK Parti'de bu il başkanlığı kongre sürecindeki olayları, gelişmeleri yorumlayacak. Biz de kendisine soracağımız sorular var. En azından kendi açımdan diyorum. Ve başlayalım. Hüseyin tekrar hoş geldin. Raif Ugan sen de hoş geldin.
Evet, hoş bulduk.
Gerçi sen sürekli sabah da buradasın, akşam da buradasın. O yüzden artık sen ev sahibi olursun. Biliyorsunuz.
Kapıyı kilitleyip gidiyorum zaten
Evet, sabah biliyorsunuz Raif Ugan'ın sabah programı var. Sabah kahvesi var ki saat 10.30 yayına giriyor. Saat 11.30'a kadar yayında kalarak Raif Ugan her sabah Sakarya'daki gazeteleri okuyup yorumluyor ve kendi penceresinden bunlara bir yorum katıyor. Hakan Turan, hoş geldin. Sınav nasıl geçti?
Hoş bulduk. İyiydi zaten kısa sınav.
Quiz mi diyorsunuz?
5 quiz 5 sorudan oluşuyordu.
Ne vardı sorularda?
Hemen yaptım geldim.
Sorular nasıl, zor muydu?
Yani 4 tanesini bilerek yaptım ama bir tanesini sallamak zorunda kaldım, bilmiyorum.
İyi, tamam, sıkıntı yok. Ve ben Hüseyin Cumalı, ben sana sorayım. Sence bu haftanın gündemi ne? Senin gündemin ne? Öne çıkan gündemin?
Yani gündem çok aslında ama en başlıca Sakarya Atatürk Stadı'nın zemini benim için bir gündem.
Senin gündemin.
Yani devlet oraya 9 milyon vermiş. Bir gündem. Artı şu Karos'taki tarikat evleri var. Hatta bugün toplantıda Sakarya Valisi Rahmi Doğan'a sordum bu soruyu. Bunlar ne zaman yıkılacak veya yıkılmayacak mı? Çünkü vatandaşlar sürekli bu soruyu soruyorlar. O var. Sezai Motor var benim gündemimde. Sezai Motor'un bugün yaptığı konuşmada, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günleriyle yaptığı konuşmada eleştiriye açık olacaksın diyor ama sevgili Sezai Motor acaba eleştiriye açık mı? Zaten ilerleyen dakikalarda onu da konuşacağız. O var. Ekonomi zaten hep var. O herkesin gündeminde, yani o genel gündemlere girmiyorum. Başka gündemlerden aklıma geldi. Şimdilik bunlar var ama bir de tabii ki Sakaryaspor'un şu göğüs forma reklamı var. Burada büyük bir sanayi kuruluşu. Fabrikası burada ama Gençler Birliği maçında gidiyor rakip takıma göğüs reklam veriyor. Bari git başka bir, yani en azından başka bir maç için veya İstanbul'da oynanan bir karşılaşmaya ver. Yani böyle enteresan. Bugün onu da gündeme getirdim. Bak hatta SATSO Başkanı Akgün Altuğ'ya bir soru sordum. Bu da bir gündem benim için. Gündem çok aslında Zafer Tokuş. İlerleyen dakikalar devam edelim.
Raif Ugan, senin gündemin nedir?
Açıkçası benim de bu Atatürk Stadı'nın zeminiyle ilgili problemler çok ciddi bir şekilde yansıdı. Hem tribünde taraftarların tepkisi hem şehrin tepkisi var. Bence önemli bir gündem maddesiydi. Bir de tabii burada firmanın adını söyleyemiyoruz. Yayıncı RTÜK kuralına gelir ama Gençler Birliği'ne sponsor olup Sakaryaspor'a sponsor olmayan, bunun çeşitli sebepleri mutlaka vardır. Firma gündemdeydi. Benim gündemim bunlar.
Hakan Turan, senin gündemin nedir?
Ya aslına bakarsanız bugün bakan vardı. Bakanın Sakarya ile ilgili bir açıklaması vardı. Bilim merkezi Sakarya'ya kazandıracağız diye. Bence Sakarya'nın çok büyük bir eksiğiydi bu. Bugün taze bir gündem. Bununla birlikte Tığcılar Mahallesi'nde artık kentsel dönüşüm için hak sahipleriyle görüşülecek. Ben
Görüşülüyor. Yusuf Alemdar ilk defa başladı.
yani başladı.
Görüşüyorlar. Hak sahipleri. Ben o soruyu sordum.
Evet.
Görüşüyorlar.
Onu anlayacağım.
Evet, bu da bence hiç düşmemesi gereken, gündemden düşmemesi gereken birinci maddemiz ne? Kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşümü mutlaka devam ettirmek zorundayız. Çünkü işte deprem profesörlerinin açıklamalarını hepimiz görüyoruz. En az 7 şiddetinde deprem olabileceği, hatta 7'nin üzerinde deprem olabileceği söyleniyor ve bunun tarihinde çok yaklaştığı herkes tarafından biliniyor. Yani kentsel dönüşümü mutlaka konuşmamız lazım. Bununla birlikte Sakaryaspor'un son oynadığı maçta ben de bu zemin konusuna fazlasıyla değinmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani sonuçta ilk 4 maçımızı dışarıda oynamışız. Evimizde oynayacağımız maçları. Sakaryaspor bir konsantrasyon sorunu yaşamış. Evinde oynayamamış. Deplasman, evde oynaması gereken maçları bile deplasmanda oynamış. Ve bir fedakarlık yapmış. Niye yapmış? Çünkü Sakarya stadının zemininin bir an önce futbol oynanabilir düzeye gelmesi için. Ama bakıldığı zaman aylar önce başlayan çalışma nedense sonuç vermemiş. Yani patates tarlasına dönen bir sahadan bahsediyoruz. Herkesin dikkatini çekti. Bu birkaç haftadan beri zaten SOS veriyordu. Bu hafta kış şartlarında birlikte gelmesiyle bu hale aldı.
Ekim yapılacak bir düzeye geldi.
Yani hatta senin bir şeyin var.
Sebze, özellikle kış sebze.
Birkaç tane tohum alın dağıtın belki yazın.
Evet gerçekten yani o kışlık sebze olarak
Ispanak ekilir mesela.
ıspanak, marul, pırasa ekilebilir. Bu esnada söylemeden önce çünkü sürekli yazıyordu. Malatya'dan, Doğanşehir Erkenek'ten bir bizim abimiz var. Biliyorsun Servet geçen elma yolladı ya.
Evet, evet.
Malatya bizim izleyicimiz.
Servet abiye de buradan selamlar.
Evet, kendisi geçen bizim ofise komple yeşil elma yolladı ve elma da çok lezzetliydi arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz tekrar. Tabii bizi Malatyalardan da izlediği için. Ve Hüseyin, sana geleyim.
Evet.
Sen 2 haftadır dediğin gibi yoktun. Özellikle sana şunu sormak istiyorum. Sondan başlayayım, bugün başlayayım. Bugün Vali Bey'in toplantısına gittiniz. Daha doğrusu 10 Ocak Gazeteciler Günü sebebiyle bir çalışan gazete günü bir etkinlik vardı.
Evet.
Hüseyin, sen özgür haber yazabiliyor musun?
Ben Özgür Haber yazıyorum. Bu yazdığım haberlerin de bedelini ödüyorum.
Tamam. Sen ödeyebiliyor yazıyor musun Özgür? Özgür müsün?
Gayet özgürüm.
Hakan Tuna, sen özgür müsün?
Olabildiğince yani ama tam böyle içten içe istediğim gibi yazamıyorum yani.
Neden yazamıyorsun?
Yani
Patronaj mı?
patronaj da var.
Evet.
Siyasi işte baskılar da var. Diğer baskılar da var. Yani bakıldığı zaman tam anlamıyla özgür bir gazetecilik yapamıyorsun. Mesela bugün şimdi konuşturacaksın, ondan sonra şey yapacaksın.
Sizin patron kim ya?
Yani mesela
Patrona sıkıntı yok. Patron yok şu anda zaten.
ben bugün İşte AK Parti ile ilgili böyle bazı şeyler konuşsam, işte bazı kurumlardan bize bazı işte eleştiriler gelecek mi diye insan bir çekiniyor yani.
Ha. Sana AK Parti'nin Sakarya'daki bir numarası geliyor şimdi zaten buraya.
Tamam, kendisine de şey yaparız.
Kendisine sorarsın. Hüseyin, sen niye özgür değilsin?
Ben aslında özgürüm ama ben özgürlüğün bir bedelini, faturasını ödüyorum bu kentte. Yani en yakın örnek AK Parti Sakarya İl Başkanı Yunus Sever'e ben OSB'den ortaklarıyla yer aldığı için etik mi dedim. Ben 12 tane dava önümde buldum. 12 dava 6 milyon tazminat istiyorlar benden. Acaba bu kentte 6 milyon tazminat kimden istemişler? Artı beni 500 bin lira avukatlık yaptılar. Şimdi bu benim halimi gören gazeteciler zaten yazmıyor, hiçbir şey yazmıyorlar. Yani bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü, ben hakaret etmedim, bir şey yapmadım. Ama bir baskıyla karşı karşıyayız. Yani baskıyı her yönüyle hissediyorum ben özellikle. Şimdi ne yapmam lazım? Benim yazmamam lazım. Ya bu kentte gerçekleri birileri yazacak, yazması lazım. Yani bu kentte birçok olay oluyor. Bakıyorum ben. Yani gazeteci arkadaşlar kusura bakmasınlar. Bugün hepimizin günü ama yani böyle bir günde bile yani baktığımız zaman gazeteciler yazı yazamıyorlar. Bir şekilde baskı. Ben direnmeye çalışıyorum. Bunun bir bedeli var. Ben bu bedeli de ödüyorum. Problem yok. Yazarsın, dava da yersin. Ona da saygı duyuyorum aslında. Ama şimdi ne yazdığın önemli. Şimdi adama hırsız yazarsın, dava yersin. Buna saygı duyarsın ama bir yer alınmış, bir il başkanı yer almış, etik mi değil mi diyorsun, dava yiyorsun. Çalışan Gazeteciler Günü'nde mesela bu. Şimdi bugün toplantı oldu orada, Sezai Matur çıktı kürsüye. Diyor ki orada Vali Rahmi Doğan'a, Başkan Yusuf Alemdar'a, SATSO Başkanı'na eleştiriye açık olun. E tamam da sen eleştiriye açık mısın? Sen bütün küsüyorsun, ben hakaret etmiyorum. Sinkaflı yani küfürlü yazmıyorum. İki satır yazıyorum ben adamın hakkında. Adam gönül koyuyor. Ama sen yazdığın zaman veya sen bir televizyon programında konuştuğun zaman konuşuyorsun. Seninki gazetecilik oluyor ama seni eleştirdikleri zaman küsüyorsun ve çıkıyorsun bugün programda diyorsun ki eleştiriye açık olun. Dolayısıyla yani çok derine gitmeden toplayıp yani gazetecilik şu anda böyle bence yapılmıyor Sakarya'da. Yani ağız dolusu, tamam mı? Mesela kural sınır tanımayan gazeteciler var. Yani biz onların <laughs> çok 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 arkasındayız. Evet Zafer, yani ben toplarsak ben yazıyorum, bedelini ödüyorum. Ben bu kentte iki tane de internet sitesi kapattım.
Peki bugünkü toplantıdan bahsedelim. Bugün toplantıda Neler oldu? Yani ne oldu?
Ya bugün toplantıyı şöyle, ben hatta toplantıda soru cevap kısmını tek soruyu da ben sordum. Ya orada dedim ki bakın bir eleştiri, bir temenni, üç sorun var dedim. Eleştiri boyutunda ne oldu biliyor musunuz? Bunu ben daha önce de yazmıştım. Şimdi gazeteciler günü ama yani önce öz eleştiri yapacağız. İğneyi değil, çuvaldızı kendimize batıracağız, iğneyi başkasına batıracağız. Şimdi bu kentin valisi, bu kentin Büyükşehir Belediye Başkanı, bu kentin SATSO Başkanı kürsüde konuşuyor. Ya gazetecilere bakıyorum.
Video var mı arkadaşlar? Bu bugünkü valiliğin 10 Ocak etkinliğiyle ilgili onu verelim onu. Merak ettim o görüntüleri.
Şimdi Zafer bunu hep yapıyor arkadaşlar. Yani orada makam sahipleri siz davet etmiş, bizim için bir toplantı yapmışlar. Yani makam sahipleri ya bu kentin orada, yani orada konuşuyorlar.
Evet.
Herkes orada sohbet ediyor kendi arasında. Ya kürsüde vali var veya Yusuf Alemdar var veya SATSO Başkanı var. Ben çıktım.
Kaç kişi vardı bugün toplantıda?
Yani kişi bayağı kalabalıktı. Yani şunu dedim orada. Ya arkadaşlar biraz saygılı olun ya. Ya bu insanlar bizim için bir toplantı yapmış ve kürsüde konuşuyor. Kendi aranızda lak lak ediyorsunuz. Var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir şey? Yani gazeteciler gününde ben burada böyle bir konuşma yapmak zorunda kalıyorum. Abi tamam gazeteciyiz ama milleti eleştirirken biz kendimiz yapıyoruz. Yusuf Alemdar orada kentsel dönüşümü anlatıyor. Orada oturmuşlar, sucuklu yumurtayı yediler, enerjiyi de aldılar. Ya ne konuştuğunu anlamıyoruz. Bak ne konuştuğunu anlamıyoruz. Böyle bir şey olmaz. Ya bu saygısızlıktır. Bu mesleğine saygısızlıktır. Ekmeğine saygısızlıktır. Makam sahibine saygısızlıktır. Yani kürsüde vali konuşurken sen orada lak lak yapamazsın. Dinleyeceksin. Şunu da söyleyeyim. Dinlemiyor adam. Yani kürsüdeki insan ne konuşuyor? Dinlemiyor. Niye? Çünkü haber yazmayacak ki. Orada haber yazacak 3 kişi, 5 kişi dinliyor. Çünkü geneli haber yapmayacağı
Bunlar gerçekten gazeteci mi?
için alıyor. Ya şimdi orada gazeteci de var, gazetecilik oynayan da var.
Ya soruyu sor. Ya bunları ya bak arkadaşım şunu anlatayım. Buradaki görüntülerdeki bu 600 kişi mi, 500 kişi mi, 400 kişi neyse öyle dediler bana. Bunlar gerçekten haberci mi, gazeteci mi veya bunlar nerede çalışıyorlar? Ben bunları vallahi ben Sefa kim?
Sefa dedim, devam et. Sefa'yı gördüm.
Sefa'yı görünce birden şey yap.
Onu gördün.
Onu gördüm. Devam et, devam et.
Ben şimdi yanlış anlaşılmasın ama ben çoğunu tanımam gerekiyor mu diyeceksin?
Kankalık böyle bir şey ya.
Yok ama senin dediğine katılıyorum. Bunların çoğu meslektaşla alakası yok.
Yani değiller. Gazete haber...
Abi de bu ne ya? Burada Allah'ını seversen her ellerinde şeyler dağıtıyorlar şey ya.
Ya hediye veriyorlar. Bak ben size söyleyeyim mi? Şimdi hep söylüyorum. Yani bir cinayet olayında ya da büyük bir olayda ya da bir toplantıda görmediğimiz insanları bu toplantılarda görüyoruz.
Yine protokol oluşmuş.
Yani artık ben bıraktım o işi. Yani bunlar gazeteci değil mi? Şimdi gazeteci de var, gazetecilik oynayan da var. Birçoğu da geliyor orada hediye almaya geliyor. Onu da sana söyleyeyim. Artık yok, yapacak bir şey yok yani. Bunu bir şekilde cemiyetler engelleyemediler. Yani bizim meslek örgütü cemiyetlerimiz engelleyemediler. Hani geliyorlar. Şimdi oraya ev sahibini getiren de var. Arkadaşını getiren de var. Yani çoluk çocuk gelen de var.
Çoluk çocuk mu?
Geliyor tabii, çoluk çocuk gelen de var. Var da var abi, hangisini sayayım? Ben artık o işi bıraktım. Ya gel hediyeni de al, hepsini al ama en azından işine, ekmeğine, sana değer veren insanlara saygın olsun. Bir vali konuştuğu zaman sus, dinle. Gazetecisin ya, geldin ya, not almıyorsun. Niye not almıyorsun? Niye almıyor mesela? Çünkü ya valilik ya Büyükşehir Belediyesi haberi geçecek veya SATSO geçecek haberi. Oradan alacaksın, kes kopyala, oldu sana gazeteci. Not alan yok orada yani. Video çeken yok. Haber amaçlı hareket eden yok. Bari sus, dinle, sus. Ben bugün mesela bunun patlamasını yaşadım. Çünkü bunu orada vali Yusuf Alemdar, SATSO Başkanı yapacak hali yok.
Peki Hüseyin Cumalı, sen oraya giderken bunun patlamasını yaşayacağını bilmiyor muydun oraya giderken?
Orada birisi yapması lazım. Biliyorum.
Zaten her sene aynı terane. Yani şimdi niye bunları
İftarda da aynı.
Biz seninle konuşmuştuk. Ben gitmeyecektim.
bu kadar burada ya buraya bak böyle bir olay için burada zaman ayırıp boş boşuna insanları böyle bir şeyle, yani bizi şimdi birileri izliyor değil mi?
Bak ben gitmeyecektim. Rica ettiler, gittim.
Yani insanları böyle bir olayla bence çok fazla germenin anlamı yok. Böyle bir olayı yani burada anlatmanın da anlamı yok. Çünkü bu bizim kendi içimizde olan bir şey. Bunun da çözümü yok. Yani çünkü meslek üyeleri bu meslek örgütleri bu işi çözemiyorlar.
Ya Hakan tamam da ya yok meslek örgütlerinin başkanlarında o Sezai Batur, Müjdat Çetin, Remzi Adıyaman, Mustafa Gümüşer saydırma ama bunlar bu işi ayıklayamıyorlar.
Yapamıyorlar. Onlar
Neye? Kimseyle kötü olmayın. Var mı öyle bir şey?
kimseyle bunların tek derdi var.
Ya gitmeyince olmuyor abi. Şimdi gitmiyorsun.
O bak orada meslek örgütü başkanı olarak oturanların o protokol masası var ya, oradakilerin tek derdi var.
Evet.
Yarın bir gün seçim olduğu zaman benden kaçmasın, ben üye bende kalsın. Benim daha çok üyem olsun. Biliyorsun bunlar şey değil.
Ya biliyorum.
Gazeteci olmayan da üye orada ya. Gazeteci olan da üye.
Akredite yapmaları lazım bence.
İşte akredite yaparsa bu sefer düşmanları çok olacak veya işte tepki çeken çok olacak.
Ama artık bak. Ya Hakan, ben artık inan şunu bıraktım. Bu gazeteci bu değil mi? Bu o mu? Bu şu mu demiyorum artık. Bak şunu istiyorum artık.
Abi tepki gösteriyorsan gitmeyeceksin.
Oraya geldiysen, vali konuşuyorsa dinle dinle.
Sen bak, sen gittin mi oraya?
Onu istiyorum artık.
Sen gittin mi? Demek ki bunu kabullenmişsin. O yüzden burada çok fazla konuşmanın bir anlamı yok.
Ben gitmedim.
Gitmedin, tepkini koydun, tamam.
Sen niye gitmedin Hakan peki?
Ben abi gitmem abi ben yani böyle bir şeye.
Neden gitmedin?
Yani Cumalı abi anlatıyor işte neden gitmediğimi.
Evet, sen neden gitmedin? Ben senden duyayım.
Ya abi gazeteci sıfatıyla buraya gelen, gazeteci olduğunu söyleyen 400 kişi, 350 kişi var. Bunların 35 tanesi, 40 tanesi gerçekten bu mesleğe emek vermiş, bir şeyler yapmış. Hadi diyelim 100 tanesi bu işi yapmış. Geriye kalan 300 tanesi, 400 tanesi yani
Ek iş yapıyor.
abi gazeteci değiller ki ya. Ben kendi bayramımı ben kendi meslektaşlarımla kutlamak istiyorum. Ben gidip orada ne bileyim matbaacısıyla, ondan sonra şuyla buyla, ben fikir işçisiyim. Ben fikrimi satıyorum. Fikir işçisiyim ben. Orada fikir işçileriyle fikir beyan etmek, Vali Bey'le bazı şeyleri konuşmak, Büyükşehir Belediye Başkanı'yla bazı şeyleri konuşmak, yani bir ortam oluşmasını istiyorum. Ama yok. Bununla birlikte şunu da söyleyeyim. Bugüne kadar olmamış bir şey. Valilik, Büyükşehir Belediyesi, SATSO. Bugüne kadar hangi Sakarya'nın hangi şeyinde, sorununda bir araya gelmiş bu üç tane kurum?
Güzel birliktelik yapmışlar.
Bence haksızlık yapıyorsun.
Hangisinde gelmiş bir araya böyle bu şekilde örgütlenebilmiş? Hiçbir tanesinde örgütlenemedi. Burada basın mensuplarına bir kere de yemek verip hop masraftan yırtacağım, ondan sonra şey yapacağım diye gittiler. Bir tane organizasyon yapıp bu işi bitirdiler. Ben zaten en başta bundan gitmiyorum oraya.
Bence haksızlık yapıyorsun.
Haksızlık niye yapıyorum abi?
Haksızlık yapıyorsun. Ya o kurumların hiçbiri masraftan kaçmaz. Yani şöyle, Vali Bey rica etti bunu. SATSO yapıyordu. Vali Bey rica etti.
Abi Eskiköy'e yeni adet gelmeyecek.
Bakan da geliyor. Ya kardeş.
Bu şehirde bir adet var. Sabahları SATSO kahvaltı. Bizim bir tane günümüz var. 364 gün zaten biz insanlar için çalışıyoruz.
Ne? 24 Temmuz da var.
Samsun kaldırışı.
24 Temmuz.
Ya onda kim kutluyor abi?
O zaman da yapılıyor ama. Kutluyorlar olur mu abi ya? Bunu da yapıyorlar.
Tamam iki günümüz var o zaman.
2 gün var evet.
Tamam öyle diyelim.
2 gün var.
363 gün kalıyor. 363 gün biz bu şehir için çalışıyoruz. Çalışanlardan bahsediyorum.
Tamam.
Orada işte yemeğe gelenlerden bahsetmiyorum.
Tamam.
İki günümüz var. Sabahleyin bir tane kahvaltı Satso'yla. Biz orada SATSO Başkanı'yla birebir de hiç olmazsa bir şeyler konuşabiliyoruz. Burada ev sahibi kim? Belli değil.
Hakan ben sana burada katılmıyorum.
Ya katılma.
Çok da güzel bir organizasyon vardı bugün bak.
Ben de sana katılmıyorum.
Organizasyon bence 10 numaraydı. Yani buradan Valilik, Büyükşehir ve Satso'ya tebrik ederim.
Yok abi
Organizasyon çok güzeldi.
3 kuruş para için böyle eski köye yeni adet getirmenin bir anlamı yok yani.
Hayır parası da değil Hakan. Yani bak bugün bakan da gelecekti. Vali Bey bu akşam bakan var.
Ya bu ben bak bu organizasyondan ne çıkarttım biliyor musun?
Ne çıkarsın?
Gazetecileri işte tamam şu yemeği de verelim gitsin işte, biz de Satso'nun şeyine, biz de Satso'nun işte organizasyonuna şey yapalım, katılalım.
Yapma Hakan, yapma. Yapma Hakan, kabul etmem. Ya bak yani ben kabul etmiyorum bunu.
Evet. Hop çıksın gitsin. Ben de kabul etmiyorum abi.
Herkes düşüncesi,
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Ben şunu söyleyeyim. Ne Sayın Vali, ne Sayın Başkan, ne SATSO Başkanı, Sayın SATSO Başkanı öyle insan değiller.
Neymiş? Başka şey gelecekmiş, bakan gelecekmiş. Abi gün mü bitti ya? Yarın akşam yap.
Perşembe akşamı yapsaydın.
Ya bir şey soracağım.
Ben çocuğun doğum gününü Cuma'ya geliyor. Ben gidiyorum pazar günü izinli olduğum için pazar günü kutluyorum.
İyi ters açıdan bakıyorum. Ters açıdan bakıyorum. Mecburlar bize bir yemek vermeye, kahvaltı vermeye.
Abi ya değiller.
Mecbur mu bunlar yani? Çalışıyorum, paranı alıyorsun. Niye yemek versinler? Vermesinler.
Değiller abi.
Sen hiç bunlara yemek veriyor musun? Kahvaltı mesela. Bugün aynı zamanda idareciler günü. Bir tane gazeteci alıp da bir çiçek valiye götürdü mü çalışan idarecilere? Böyle bakarsan ben de böyle derim. Mecbur değil ki adamlar. Yani abi üç kurum bir araya gel.
Mecbur değil abi, mecbur değil.
Bak hayır hayır bak.
Eski köye de yeni adet getirmeyeceksin.
Abi yeni adet değil bak.
Eğer 3 kurum bu şekilde, bak 3 kurum bu şekilde bir araya geliyorsa o zaman şehrin sorunlarında da böyle 3 kurum bir araya böyle gelecek.
Bak vali bey bir şey rica etmiş. Bence çok mantıklı.
O bu şekilde organize çalışacak.
Yo. Bak bugün bir konuş.
Onu da yapacaklar.
Bir dakika bir
O zaman ben derim ki tamam Sakarya'da bir birlik var. Biz de bu birliğin içerisinde yer alalım.
tam burada sana bir şey anlatacağım. Ben bugün çıktım orada bir konuşma yaptım. Dedim ki bir
Kentsel dönüşüm için 10.000 tane şey için neydi onun ismi? Orta hasarlı bina için. Sinirlendim şimdi, aklıma da gelmiyor şeyler. 10.000 tane orta hasarlı için hiç bu 3 kurum bir araya geldi mi?
geldi Hakan, yapma gözünü seveyim ya.
Ya yapma abi ya. Nerede geldi samimi bir şekilde ya?
Ya geldi olur mu ya? Bak bugün ben bir konuşma yaptım.
İlk defa şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı bir şeyler yapıyor da biz de kentsel dönüşümden falan bahsediyoruz yani.
Bak ben ya kardeşim bu vali burada mıydı?
25 sene geçmiş bu zamana kadar ne zaman bir araya geldiler?
Bu vali burada mıydı?
Ya ben zaten bu valiye bir şey demiyorum ki abi.
E tamam da konuştuğu zaman bu çıkar.
Ben sana makamlardan konuşuyorum. Valilik makamı, SATSO, Büyükşehir.
Abi ad sahibine göre kişiler. Bunlar yoktu.
Ya öyle bir şey yok.
Bunların ne günahı var? Seni izleyen adam şimdi yanlış anlayacak.
Öyle bir şey yok. Niye yanlış anlayacak?
Yanlış anlayacak.
Ben abi biraz önce özgürce konuşabiliyor musun dedi ya.
Bir dakika. Tam burada bir şey diyeceğim, sözü size vereceğim.
Ha işte bu kadar özgürce konuşabiliyorum ben de.
Arkadaşım özgürce konuş.
Düşüncelerimi söylüyorum.
Düşünceni söyle ama yanlış yoldan gidersen ben yanlış demek zorundayım.
Yani tamam sen diye yanlış.
Ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Ben bugün çıktım oraya, dedim ki
Ben bugüne kadar sen bana yanlış dedin diye ben sana hiç tepki gösterdim mi?
ben
Herkes düşüncesini söyleyecek abi.
Yanlışsa yanlış dersin.
oraya çıktım.
Yani.
Bak.
Bugün Çalışan Gazeteciler Günü, bugün söyleyebilirsin ama yarın haftaya yok.
Bir dakika. Ya şunu da söyleyeyim.
Haftaya yok.
Raif sana bir söyleyeyim, sana vereceğim.
Hakan haftaya yok, unutma. Tamam, haftaya daha sakin.
Bak arkadaşlar, şimdi bak Hakan'ın sözü üzerine ben bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben bugün çıktım orada kürsüye. Şöyle bir konuşma yaptım. Dedim ki bir eleştiri, gazeteci eleştirdim. Makam sahipleri konuşurken saygısızlık yapıyorsunuz. Kendi aranızda konuşuyorsunuz, dinlemiyorsunuz. İki, bir temennim vardı. Üç tane de soru sordum. Bak temennimi söyleyeyim. Bugüne kadar iddia ediyorum, katılırsınız katılmazsınız. Sakarya Valisi Rahmi Doğan, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Alemdar, İl Emniyet Müdürü Selçuk Doğuş, İl Jandarma Komutanı Albay Necdet Karaca ve Başsavcı Cumhuriyet Başsavcısı Sakarya Hasan Uğurlu. Böyle bir ekip hiç yakalamadık biz. Çok uyumlular. Bak çok uyumlular. Hepsi kendi alanlarında dik dik gidiyorlar.
Halının altına soluna süpürmüyorlar. Ben dedim ki bu konuşmayı yaptım. Ben sizden dedim umutluyum. Siz bu şehir adına bu ekip iş yaparsınız. Çıtayı yükselttiniz. Ben daha fazlasını istiyorum sizden. Hakan, bu saydığım 5 kişi, hatta SATSO Başkanı da söyledim. 6, Akgün Altuğ da var. Bak bu 6 kişi kendi alanlarında 10 numara. Yani İl Emniyet Müdürü Selçuk Doğuş 10 numara. Albay Necdet Karaca 10 numara. Başsavcı. Dik gidiyor bunlar abi. Dikine gidiyorlar. Ne için? Şehir için, hizmet için. Yusuf Alemdar dikine gidiyor. Vali dikine gidiyor. Bak lafını esirgemeyen bir vali var. Mıy mıy değil ha. Vali mıy mıy değil. Çok bilgili, dikine gidiyor. Adamla konuşuyorum ama ben kaç yılın gazetesiyim. Dikine giden isimler bunlar. SATSO Başkanı o da dikine gidiyor. Bak bu ekibin hakkını vereceğiz abi. Yani bir emeği 3 kişi, 3 kurum vermiş. Bunda bir sıkıntı yok. Bence normal. Bakan gelmiş, bir vali bir şey rica etmiş. Bir de arkadaş bize emek vermek zorunda değiller ki.
Nezaket gereği yapılıyor.
Nezaket yapıyorlar zaten. Nezaketsiz olan gazeteciler. Bak biz yapıyoruz nezaketsizliği. Ekmeğine sahip çıkmıyorsun. Vali orada konuşuyor. SATSO Başkanı konuşuyor. Yusuf Alemdar konuşuyor. Kendi aralarında lak lak yapıyor. Ya gülüyorlar. Ha, adamın ne konuştuğunu anlamıyorsun. Ayıp ayıp. Ekmeğine önce sen sahip çıkacaksın.
Raif Ugan, sen ne diyorsun?
Şimdi Altın Portakal Festivali vardır. Yani benzetmelerde teşbihat olmadan Altın Portakal Festivali diye bir festival vardır.
Antalya
Bunu işte Antalya Belediyesi düzenler.
Büyükşehir Belediyesi.
Şimdi siz X bir yerin, ya sen çok güzel bir Altın Portakal Festivali düzenliyorsun. Biz de girelim hep beraber tek bir festival olsun dediğini duydunuz mu? Duymazsınız. Çünkü bu bir gelenekselleşmiş şeydir. SATSO bu işi yıllardır organize eden bir medya buluşması adı altında her sene, sene yapılan ve üstelik şu şeyden ben nefret ediyorum.
Sabah kahvaltısı.
Kimse beni yanlış anlamasın ama bu protokol düzeni var ya, işte öyle başkanlar, oda başkanları, şunlar böyle bir yuvarlak masa etrafında çok önemli böyle şeylerle burada var.
Bu foto, bu görüntü Türkiye'nin her yerinde bugün vardı yani. Bugün vardı hepsi, bütün evet.
SATSO bunun önüne geçmişti. Şöyle bir şey yapıyorlardı. O şeyi kaldırmışlardı, protokol işini. Her SATSO üyesi gelip masada dolu. Çok samimi bir ortam vardı. Hüseyin abinin dediği gibi şey kısmına kim gazeteci, kim gazeteci değil kısmına ben de giremeyeceğim. Yani bunun artık nasıl iş çığırından çıktıysa bunu saptamak da çok zorlaştı. Ama bu şehirde buradaki gibi 400 tane 500 tane gazeteci varsa yani helal olsun ben bu şehre diyeceğim. Yani çünkü ben ömrüm boyunca bu tip toplantılara gitmemekten yanayım. Daha böyle mikro, daha küçük toplantılara gidiyorum. Çünkü şuradaki görüntüler de hoşuma gitmiyor. Ellerinde poşetlerle insanların meslekleri pek hoşuma gitmiyor.
Evet.
Böyle kalabalıkta zaten ne konuşulan anlaşılır, ne başka bir şey anlaşılır. SATSO niye böyle yaptı, niye kabul etti? Sayın Vali belki iyi niyetli düşündü, kabul ediyorum bunu ama bazı şeyler bence Hakan'a katılıyorum, özel kalmalı. O özellik bugün bozuldu.
Diyorsunuz.